Tohumları alırken bitkiyi saksısından çıkarttım. Aslında saksı değişimi için uygun bir zaman değil. Ee, saksı değişimi Nisan gibi yapılmalı. Bitki tam uyanmadan. Ama, e, dayanıklı bir bitki olduğu için ve burası ılıman bir bölge olduğu için hazır tohumları alırken saksıyı değiştireyim dedim. Şimdi bu saksının içinde böyle bolca yumurta kabuğu var ve çiçeğin kökleri oldukça fazla, oldukça, e, geniş saçak kökleri var. Çok narin, e, hassas bir çiçek gibi görünüyor ama şu büyüklükte bir saksıyı doldurmuş ve çok güzel kök atmış. Şimdi birazını buraya aldım. Şöyle toprağını iyice bastırıyorum. Tohumlar da burada. Çok fazla tohum çıkmadı. Çıkanlar da işte tabağın dibinde. Çünkü birçok tohum dökülmüş. İklimi sert geçen yerlerde, e, bu çiçek iki yıl, üç yıl dayanıyor. Ama ılıman yerlerde oldukça uzun seneler yaşayabiliyor. Tabii bunda, e, bitkiye uygulanan işlemler de önemli. Toprağın kalitesi, gübreleme, uç alma. Eğer uygun bir ortam varsa çok yıllık yaşar. Şimdi benim elimde böyle bir, e, sıvı var. Bu hümik asit diye geçiyor. Sıvı haldeki hümik asit. Leonardit bazlı olup toprağın genel yapısını düzenleyen ve topraktaki minerallerin bitki tarafından alınmasını kolaylaştıran organik bir gübredir diyor. Ee, şimdi toprağa biz bir sürü şey katıyoruz. İşte muz kabukları, yumurta kabukları, ancak bunları katmak önemli değil. Bitki tarafından bunların alınabilir olması önemli. İşte bu, e, toprak düzenleyiciler sayesinde, e, bu vitamin ve mineraller bitki bünyesine daha kolay alınıyor. Şimdi bu sıvının içine bu toprak düzenleyiciden biraz ekeceğim. Bu şişenin içinde de soğan kabuğu ve at kuyruğu bitkisi var. Şimdi birazcık bundan damlatıyorum. Bir çay kaşığı kadar olsa yeterli. Çok fazla yoğun kıvamlı. Fiyatı da uygun. yirmi liraydı en son.
Bunlar da murt çekirdekleri filizlendi. Şimdi şöyle yeni saksıya aldığım çiçeği bir güzel suluyorum ve köklerin hava almasını önlüyorum. Hatta şöyle biraz da bastırabilirim. Sonra tohumları ekeceğim ama ayıklama işi yapmak istemiyorum. Şöyle gelişi güzel atıyorum. Tabakta bir iki tane tohum kaldı. Onları da şöyle kıyılara bir santim derinliğe gömüyoruz tohumları. Ve sonra bolca suluyoruz. Diğer çiçeği de bahçeye dikeceğim. Yine yarı gölge bir yer olursa çok güneş altında gelişimi zayıflayabilir. Çünkü Nisan gibi dikilmesi gerekiyor, dış bahçeye uyum sağlayabilmesi için. Şimdi hava sıcak olduğu için biraz gölge bir alana dikeceğim. İlk günler saksıyı bolca suluyoruz. Daha sonra daha az su veriyoruz. Yine bu çiçeğimizi de öyle. İlk günler oldukça fazla suluyoruz ki kökler toprağa kolay adapte olabilsin. Daha sonra daha az su veriyoruz. Toprak kurudukça toprağın yapısı önemli. Haftada bir, sıcak günlerde haftada iki sulama yapılabilir. Şimdi bunlar uygun sıcaklık bulunduran bir yere konumlanacak ve orada bir hafta on beş gün gibi çimlenecek. Direkt toprağa dikmek istersek Nisan gibi dikebiliriz. Ama